Selam.
Selam.
Selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Biz market alışverişine geldik. File Market'teyiz zaten, görüyorsunuz. Bugün çekimimi telefondan yapıyorum. Umarım güzel çıkar. Kameramda ufak bir arıza var. Hadi bakalım alışveriş başlasın. Şöyle ilk olarak patates soğandan başlıyorum. Market alışverişini de aradan çıkaralım. Şimdi bir Emrah'tan yardım istemem <laughs> gerekiyor.
Annesi ne yapıyor ya?
Soğan topluyor. Soğan. Ben küçükken, ben küçükten sonra soğan diyordum. Geliyormuş.
Bilgi mi çekiyor?
Hmm.
Geliyormuş. <laughs>
Ama elini koyuyor.
Geliyormuş. Geliyor. Geliyormuş oğlum, geliyor geliyor. Geliyor alışalım. Geliyor geliyor geliyor. Bize geliyor. Ve bize geliyor. Ve bize geliyor.
Şöyle mantar aldım. Burada meyveler. Ahududu, frambuaz. Dondurulmuşu var bende. İhtiyaçlardan. Mesela bir markete gelen ürünler burada hep var. Almak isteyenler için bir fikir olsun. Burada her zaman var. Aynı marka hatta. Şuradan bir ekmek alalım. Domatesli, zeytinli. Buna bayılıyoruz. Şöyle soda alıyoruz. Tamam vereyim, dur ekmek. <laughs> Çıkana kadar bu ekmek bitiyor. Ah.
Şöyle, şöyle diyorsun değil mi?
Evet.
İyi, okey.
Tamam hadi gidelim.
Uzun zamandır <laughs> görünce şey oldum, panik oldum.
Dur bir geçelim. Tamam gel.
Uzun zamandır aradığımız bir ayran. Balıkesir'de okuyanlar bilir. Tarihi yirmi sekizi. Bugün en kaçı?
Gün ayın daha sekizi ya. yirmi gün var.
Efendim?
yirmi gün var daha.
Oo, tamam o zaman.
Bir.
Az önce arkada turistler vardı. Ne dediler acaba? <laughs> Ne dediler onlar?
Sonra söylerim.
<laughs> Kaç tane aldım?
beş, yedi.
üç, beş, yedi.
E kolyeyi al direkt.
Yok canım. Aa, zaten az <laughs> kalmış ki.
E işte ne kaldı oradaki?
Vallahi hepsini alacağım. Çünkü bulamıyoruz sonra.
on, on üç,
<laughs> Mevlüt var galiba.
on dört.
on dört tane almışız.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Migros'unki sarı.
Hayır abi. Bunun kokulularından al. Bu şey bizim çöp içeride ya.
Şunlar. Şu mu?
Evet. Bunu kokulu mu bunlar?
Kokulu. otuz beş lira.
Ya fark etmez. Çöpümüz içeride kokuyor çok kötü.
Kokuyor mu?
Evet.
Ben de kokacağım.
Bir kokla bakayım.
Büzgülüymüş o bir de.
Hmm.
Portakal kokulu bak. Limon kokulu.
Ya bence gereksiz.
E ya tamam.
Ne bırak, çöpü fazla atarız.
İyi de yirmi iki lira bu. otuz beş lira o. Kaç lira?
on beş lira bir, iki paket, bir paket yapar yani. Öyle ne var? Küçük şey nerede? Poşet ha. Bunlar da minnoşun. Ee, bir de ne alacaktım? Neyse ben bir düşüneyim. Şöyle Harras'ın granolasını alacağım. Denemek için. Yulaflı bisküviymiş. Bunu alalım. Şeyde kullanırız. Tatlıda magnolia yaparken. Magnolia yaparken kullanırım. Kız.
Aman.
Kız bütün ekmeği yedin kız.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Elini yaladım.
Hmm, dur yüzün un olmuş. Minnoş. Etlerimizi bekliyoruz. Ne oldu aşkım?
Abi diyor et diyor yumuşak olduğu için diyor çok fazla ufaltmadım diyor. Onu pişecek gibi de.
He. Tamam.
Tamam dedim ben. Adam kasap sonuçta.
Şuradan bir şeyler alacağım aşkım. <laughs> Benim, benim abur cuburlar.
Yine diyete mi girdin? Kalk.
Bence şundan alalım bir de.
Kraker diyordu dün.
Buna bak sen. Yalan öpme, niye öpüyor?
Kraker aldım Bilge'ye. Pembesini alıyorsunuz değil mi? Gizli alıyordunuz ama gördüm. Burada da böyle abur cuburlar ama burayı es geçiyoruz. Alacak olanlar için ben Harvest'ın pirincinden çok memnunum. Hatta büyük olanını alayım. Aşırı güzel. Bir de şunu denemek istiyorum. Basmati'yi. Bunu da alacağım. Basmati de aldım.
Ne?
Basmati.
Hmm.
Ee,
Şey de al. Ne o?
ha şundan her yerde bulamıyoruz. Değişik. Bilge seviyor. U F O.
Şey.
Bak Bilge U F O.
Siyah pirinç de al.
<laughs> Siyah pirinç.
Hmm.
E, şundan alalım. Çok makarna eksiğimiz yok. Turşu alacağım. Kornişon turşu.
Babacığım ne oldu ya? Uykum mu geldi kız?
Yorulmuş olabilir o okulda. Ee, domates
Şey alacağım mı? Közlenmiş patlıcan falan.
alacağım. Közlenmiş patlıcan, biber de al. Ee, bir de garnitür de al.
Biber. Kaç tane istiyorsun? İki.
Bir tane. Şeye bakıyorum. Tatlı biber salçası. Bunu alacağım artık.
Ben diyorum.
Gel gel gel. Kızım güzel.
Şeker, şeker, şeker. Küp şeker, toz şeker alacağız. iki kilosu altmış lira. Patlak olmasın da.
Hayır hayır atma. Hayır.
Atma aşkım.
Baba geliyor.
Alışverişimiz bitti. Sizlere ne çektim ne yaptım bilmiyorum. Çünkü market çok kalabalıktı. Aldığımız ürünler artık eve gittiğimizde yerleştiririz. Size evde selam verir miyim veremez miyim onu da bilmiyorum. Ama dört bin beş yüz T L tuttu.
Her şey olduğu gibi, yani fiyatlar almış başını gitmiş her zaman. Artık onu söylemiyorum bile. Bu video böyleydi. Devamı gelir herhalde. Gelirse görürsünüz. Evet, eve geldik. Eşyaları taşımak biraz zorlu oldu. Elimde de şu var. Oral B'nin diş başlıkları. Dün BİM'e gelmişti, indirimdeydi. Bunları da aldım. Bunlar çok güzel. İndirimde gördükçe stokluyoruz. Şimdi eşyaları yerleştirme vakti. Hadi bakalım işe. Şöyle aldıklarımız şurada. İçecekler ve beş par- parça mı? Çok fazla yok ya. Anneciğim, Bilgeciğim dur bebeğim. Şimdi bunları yerleştirelim. Akşam oldu. Ben hala kilerle uğraşıyorum. Şurada yaprak salamura yapmıştım. Suyu akmış. Buradaki paspası akmış. Buradaki poşetleri falan her şeyi değiştirdim, kaldırdım. Sütleri açtım. Yazdan kalan, kıştan kalan, yani yazda, diğer yazdan bu yaza kalan şişe domateslerim, konuşamadım. Karşıdakiler deterjan stoklarım. Stoklarım değil aslında. Ee, almadım. Hala indirimden aldıklarımı kullanıyorum. Cevizimiz. Burası bayağı bir karıştı. Şimdi aldığımız sodaları falan da buraya yerleştireceğim. Hala devam çalışıyorum. Vallahi düzelttim. Adam ettim burayı. Çok güzel oldu. Yeri sildim. Halısı yıkanacak. Yeni başka bir halı koydum. İçecekleri şöyle dizdim. Sütler, sodalar. Çok güzel oldu.
Yaprak var.
Yaprak mı var? Tam o yaprağı da artık şuraya <laughs> konumlandırırız. Saatimiz bir oldu. Emrah uyudu, Bilge uyudu. Ben şimdi bilgisayar başındayım, masa başında. Birkaç işim var. Bilgisayardaki işlerimi hallettikten sonra ben de yatıp uyuyacağım, dinleneceğim artık. Bir saniye sonra yarın görüşürüz. İkinci günden tekrardan selamlar arkadaşlar. Saatlerimiz öğlen iki oldu. Size ancak selam verebildim. Yine bilgisayarda birkaç işim vardı, derslerim vardı. Onları yaptım, onları verdim ve evimi toparladım. Dün kileri düzenlemiştik biliyorsunuz ki halısı kirlenmişti. O halıyı yıkadım, yıkandı, astım. Yani evlerin işi bitmiyor biliyorsunuz ki. Şimdi de tefal tencere setimle, biliyorsunuz ki Emrah Anneler Günü hediyesi olarak tencere seti almıştı. Paylaştım onu da kısa bir video olarak sizinle. Vloga dahil etmedim ama şimdi kızıma en sevdiği çorbayı yapacağım. Hem de tencere setini bir deneyelim istiyorum. Şimdi size böyle göstereceğim. Şu tenceresini çıkardım. Benim tencerem üç X olanı Tefal'in.
Biliyorsunuz ki titanyum acayip derecede güzel teknolojiyle yapılmış. Ağır. Gayet de güzel. Çorbam pişe dursun, birazcık sizinle muhabbet edelim istiyorum. Bugün İzmir'de hava çok kapalı. Aslında aklımda Teddy'ye gidip tencereler içerisine böyle keçeler oluyor ya çizilmemesi için onlardan almaktı. Ee, ama hava kapalı, hem de evde işlerim uzun sürdü. Bir de böyle pek bir dışarı çıkasım gelmedi nedense, tekrar vazgeçtim. Belki Emrah ve Bilge geldiği zaman onlarla birlikte gideriz. Gidersek de size çekerim. Hatta Teddy'yi ayrı bir çekmek istiyorum aslında ama boş bir zamanımda. Ama boş bir zamanım yok. Öyle yani evdeyiz. Ee, benim tabii ki evdeyim ama ben evden çalışıyorum. Evde size açıklamadım ama inşallah ileride açıklarım. Güzel bir e, amacım, hedefim var. Onun için uğraşıyorum. İnşallah sonucu da güzel olur. Çorbam pişsin, ben de dinleneyim biraz. Sonra yine görüşürüz. Tekrardan selamlar. Burası bayağı bir dağıldı. Ben işe daldım, size açmayı unuttum. Çorbam hazır burada. Bir de uzun zamandır yapmıyordum. Kızartma yapayım istedim. Böyle kabağımı, patlıcanımı doğradım. Yağda yapmıyordum daha doğrusu. Hep airfryer'da yapıyordum. Fırın bayağı battı ama bunun da güzelliği böyle oluyor. Domates sosuyla, üzerine sarımsaklı yoğurtla. Yaz sebzeleri çıkınca lezzetli oluyor. Baksanıza çok güzelmiş. Ben böyle devam yemeğe. Evet, kızartmanın sonuna geldim. Patatesi kızarttım. Bilge patlıcan kabak yemediği için birleştirmedim. Sosum da burada. Yazdan kalan konservelerim harika. Çorbam hazır. Kızımın en çok sevdiği çorba. Salata, sarmamız kalmıştı bir de. Bize afiyet olsun. Bu videomuzu da burada kapatayım istiyorum. Bu videoyu kapatıp yeni bir vlog başlatacağım çünkü. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizlerle geçirdiğiniz iki gününüz umarım güzel geçmiştir. Biliyorum her şey çok pahalı. Her gün aldığımız her ürünün fiyatı artıyor. Asgari ücretle geçim çok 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 zor. Allah herkesin yardımcısı olsun. Ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın Emrah arıyor üstten. Hoşça kalın.